Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boyama yapıyoruz.
Beraber boyama yapıyoruz.
Şöyle bir tane kuromi, böyle de bir tane melodi.
Ve Melody. Benimki çok süslü.
Benimkinde de çok bir şey yok ama olsun. Şimdi sen pastelle boyayacaksın, ben de evet, jumbo keçeli kalemlerle.
Benimki
Arkadaşlar bu video biraz da pastel mi yoksa keçeli mi videosuna benzedi. Bakalım hangimiz daha güzel boyayacak?
Hadi boyayalım.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben pembe aldım.
Ben morla önce şöyle kulaklarının etrafından
Çok
Evet
geçelim.
güzel.
arkadaşlar, Azra Eylül de başladı.
Çok rahat arkadaşlar.
Bakın.
Allah, kapak düşüyor.
Çok rahat. Çok güzel. Hiç bastırmıyorum.
Resim konusunda birazcık acemiyim.
Arkadaşlar hiç bastırmıyorum. Çünkü kırılmasın. Değil mi anne?
Evet.
Oo, çok güzel.
Azra Eylül My Melody boyuyor.
My Melody değil. Diğeri My Melody.
Yani sanki bilmiyoruz da.
Hangisiydi be Azra'cığım bu?
Melody.
Evet, bu melodi. My Melody başka böyle.
Melody.
Beyaz bir tane tavşan.
Evet.
Evet.
Bu pembe.
Bunu birazcık farklı koyalım.
Berkay'cığım da Kuromi'yi boyuyor arkadaşlar. Berkay mor.
Ya ben pengu istiyordum ya.
Moru seçti. Gayet tatlı gidiyor şu anda.
Yalnız benimki çok desenli.
Evet, Azra'mınki biraz daha karışık olduğu için biraz uğraştırıcı olacak ama
Ben...
Ama onunki pastel.
Azra'ya güveniyorum. Azra boya işinde gayet iyi. Pastel boyaları da kaygan güzel yani.
Pastel boya yani daha kolay.
Ya çok tatlı.
Bu yüzden pasteli Azra aldı.
Evet, kolay olduğu için. Evet arkadaşlar.
Baksanıza Azra mesela e, Melody'nin tamamının yüzünü çizdi. Ben daha bir kulağı bile bitiremedim. Ama şimdi Melody'nin yüzü de kolay. Yüzü diyorum ya, kulağı.
Bitti.
Taşırmamaya çalışın.
Ama ben şaşırdım şaşırdım.
Çok güzel oldu. Yok, gayet.
İşte ben o yüzden ilk başta çevresinden geçtim. Zaten yani arkadaşlar keçeliyle boyama yapıyorsanız, böyle çıttı aldıysanız şey yapmanızı öneririm. Önce etrafından geçin, sonra kendisinin içini boyayın. Öyle daha kolay oluyor, tıpkı yapbozlardaki gibi. Hani ben yapbozlarda hiç içlerden başlamamışımdır. Sadece bir iki tane falan takarım. Onlar da çok heveslendiğim parçalar olur genelde.
Sizde de var mı yani?
Arkadaşlar benimki bitiyor.
Bende oluyor bazen. Azra'cığım diyorum ki şunları şöyle farklı renge mi boyasaydın?
Oo Azra'cığım.
Yok, benim canım istemiyor.
Güzel oldu. Azra nasıl istiyorsa öyle boyasın abisi.
Bunların içinde rengarenk yapacağım.
Tamam. Yo, onu tek renk yapsan daha güzel olur bence.
Bu arada benimki daha güzel gidiyor Azra. Ben kazandım.
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel gidiyor?
Ben...
Yorumlarda buluşalım.
Ne olur beni seçin.
Ben tabii ki de.
Yo ben.
Beni seçecekseniz bir, Azra'yı seçecekseniz iki. Ya da Azra'yı bir, benimki iki.
Evet, parantez içine isim yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, parantez içinde de isim yazın. Ya da direkt isim yazsanız da iyi olur ama isim yazmak için kendisini kendinizi yormasanız da direkt bir ile iki ile verebilirsiniz.
Çok renkli.
Tekrar hatırlatıyorum. Azra bir, ben de iki.
Evet.
Evet arkadaşlar, Azra diyorsanız bir, Berkay diyorsanız iki yazıyorsunuz yorumlara.
Azra bir sürü iki gelecek, sen görürsün.
Yo. Bir sürü bir gelecek.
Yo, hiç de bile. Yanlış biliyorsun.
Yo, sen çok yanlış biliyorsun.
Sen Wednesday değil misin? Ne oldu?
Sen çok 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 daha yanlış söylüyorsun. Bir gelecek.
Onlar da çok kolay resim projeleri.
Aynen aynen.
Bir kere Azra Eylül çok başarılı. Bakar mısın? Çok
Azra ayrıntıları boyuyor mu? Ben o ayrıntılarda olsaydım bir sürü renge boyardım.
çok güzel boyadı. Ayrıca ayrıca Azra daha altı yaşına bile girmedi. Peki ya sen?
Ben ben sekiz yaşındayım. sekiz yaşındaki biri bunu bilemez.
Emin misin?
Eminim. Bilenler yorumlar.
Hmm, çok güzel. Şimdi hangi rengi alayım arkadaşlar? Bence ten rengi alayım. Çünkü burada iki tane rengi yok.
Evet, Azra Eylül kurdalesini rengarenk yapıyor arkadaşlar. Bakın.
Bu arada hep aynı renk yapıyorum çünkü.
Arkadaşlar kulağı yaparken yanlışlıkla şey oldu. Şöyle şu şekli aldı. Ben de iki tane nokta koydum. Şey anlamına geldi. Neydi? Ha. Mesela bir tane emojileri kullanmak için böyle işaret yapıyorlar ya. Sadece şurası şöyle. İşte ona benziyor.
Çok güzel.
Bu arada arkadaşlar Azra'nın doğum günü yaklaşıyor. Benim de doğum günüm yaklaşıyor.
Daha kaç gün kaldı? on gün.
Evet, on gün.
Evet arkadaşlar, on gün sonra Azra Eylül'ün doğum günü var.
Benimki de dört Ocak'ta. Şu an biz kaç Aralık'tayız?
Evet. Azra Eylül için çok güzel e, planlarımız var.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımızı takipte bulunursanız görebilirsiniz.
Evet.
Yani şu an değil aslında.
İzleyenler, bizleri izleyenler.
Yaptığımızda bildirimlere basarsanız videolarımızın şeyleri gelecektir.
Evet. Bildirimleri size gelecek arkadaşlar.
Ya tümü diyeceksiniz ya da bu tarz diyeceksiniz.
Evet, Azra Eylül. Hello Kitty mi, Melody mi, Kuromi mi?
Kuromi.
Pengu.
Berkay Pengu mu, My Melody mi, Kuromi mi, yoksa Hello Kitty mi?
Pengu. Çok benim tarz. Pengu'dan sonra Guri'yi seviyorum biraz. O da güzel. Sonra Kuromi. O yüzden Kuromi'yi aldım.
Ben de ilk Melody, sonra My Melody, sonra Kuromi. Ve sonra da Hello Kitty.
Ben, ben de Hello Kitty.
Senin en sevdiğin Hello Kitty mi?
En çok ben Hello Kitty seviyorum.
Ama biz Mickey Mouse'u sormuyoruz ki.
Evet. Ben en çok Hello Kitty.
Bu bölümü bitirdim.
Al o zaman, bu sana ait artık. Al, sanayiye takarsın.
Hayır, o Azra'nın.
Hayır, artık senin. Seviyordun değil mi?
Hı hı.
Ha, duymadım da ya da söylemedin değil mi?
Hı.
Söyledi.
Ha. Sesin niye gelmiyor o zaman? Birazcık kısık sesle konuşuyorsun.
Yo.
Ya da hızlı konuşuyorsun.
Hızlı konuşmuyorum.
E o zaman neden az önce çok hızlı konuştun?
Ya hızlı konuşmuyorum.
Ne dedin?
<laughs>
Hiçbir şey.
Neyse.
Güzel oldu.
Evet, gayet güzel oldu Azra'cığım.
Sadece şurası.
Arkadaşlar ben de başını bitirmek üzereyim. Birazdan bunu siyah boyayacağım. Buraları pembeye boyayacağım. Yani mordan başka renklere de geçeceğim. Sadece şapkasını mı mora boyayacağım artık bilmiyorum.
Harika oldu Berkay.
Arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi Kuromi tamamen beyaz olur. Ben burayı beyaza boyasam, burayı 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 kollarını falan boya, beyaza boyasam. Kötü görünür mü? Siz olsaydınız hangi renge boyardınız yoksa beyaz mı bırakırdınız? Yani ben beyazla bırakabilirim.
Bence beyaz bırakırsan daha güzel olur.
Beyaz bırakırsam ama çok kolay olur.
Diğer renkleri, evet, okuduğu kitabı falan renkli boyayabilirsin.
Arkadaşlar. Son bir.
Okuduğu kitabı rengi boyayacağım, renkli boyayacağım. Ama ben
Bakın.
Hatta sen pomponları unuttun mu?
yani pomponları zaten sonra yapacağım. Kuru kafayı yapacağım önce, sonra pomponları.
Hı hı. Arkadaşlar Azra da bayağı yapmış.
Bitirdim.
Evet. Şimdi sağ ve soldaki kalpleri boya Azra'cığım.
Arkadaşlar burada şey bir şeyler yazıyor böyle, play, ne bileyim today falan yazıyor.
Hayır.
Ee, today dediğine göre günle alakalı bir şey, onu biliyorum. Şurada değişik değişik şeyler yazıyor. Siz çevirirsiniz artık.
Hı hı.
Yani orada ne yazdığını bilenler videoya like atsın.
Play zaten oynamak.
Evet, play zaten oynamak. Seninle oynayabilir miyim? Ee, your diyor. Yani senin.
Aynen öyle Berkay.
Seninle bugün oynayabilir miyim falan diyor. Aynen, seninle bugün oynayabilir miyim? Yani şurada şu alt satırları çok anlayamadım, o kadar.
Evet, çok çok anlaşılmıyor. Silik.
Arkadaşlar ben eteğine geçtim. Ve rengarenk.
Azra'cığım çok hızlısın.
Hı.
Hızına bayıldım.
Şimdi
Bayağı hızlanmışsın sen. Arkadaşlar video çektiğimizden beri Azra Eylül bayağı hızlandı.
evet arkadaşlar.
Bayağı gelişti yani o konuda. Çok iyi.
Canım ben bunu hemen bitireceğim galiba.
Sizler de bol bol boyama yaparak, etkinlik yaparak hızlanabilirsiniz arkadaşlar.
Yo ben
Azra ben galiba bunu hemen bitireceğim, sana yardım edeceğim birazcık.
ben çoktan bitirelim.
Anca çünkü e, seninki keçeli kalem olduğu için biraz geç sürebiliyor.
Yo, bence vücudunu boyamayacağımı sayarsak, bir de kafasını, kollarını falan.
Azra'nın da pastel boya. Hı hı.
Bence benimki önce bitecek.
Yok benimki.
Alt tarafı bir keçeli kalem ne yapabilir ki? Ama pastelle aşırı kolay şimdi. Şimdi
Bitiyor da bitiyor. Bitiyor da bitiyor.
benimki de bitiyor.
Bitiyor da bitiyor. Bitiyor da bitiyor.
Birazcık fazla kaçırmışsın sen.
Anneciğim gözleri mavi yapsaydın daha güzel olurdu.
Bitiyor da bitiyor. Ama ben kendim de
Ee, kuyruğunu ren-, ne renk
Çok güzel o.
bitiyor da bitiyor.
yapsam? Kuyruğunu da pembe yapayım.
Bitiyor da bitiyor.
Arkadaşlar zaten Kuromi'de çok değişik bir renk yok yani.
Bitiyor da bitiyor.
Hemen şimdi yaptım zaten.
Bitiyor.
Bitti bile.
Bitiyor da bitiyor.
Şimdi burnunu kırmızı mı yapsam?
Bitiyor da bitiyor.
<laughs> Birazcık komik görünür.
Bitiyor da bitiyor.
Havuç burunlu olur.
Oluyor.
Arkadaşlar sizce burnunu kırmızı yapsam güzel olur mu?
Bitiyor da bitiyor. Bitiyor da bitiyor.
Güzel olursa şey, pardon, komik olursa abone olun.
Bitiyor da bitiyor. Bitiyor bitiyor.
Ee,
Bitiyor bitiyor bitiyor. Bir boyu mu?
Nereye annesi?
Buraları gibi.
Hayır anneciğim, oraları boyarsan biraz çirkin durabilir.
arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Bunun keşke ucunu tek laciverte boyasaydım. Şurayı da şey yapsaydım.
Bence gayet güzel oldu Berkaycığım. Ama lacivertle
Kahverengi.
Bu ne?
yeşil biraz uyumsuz olmuş, evet.
Evet, katılıyorum.
Bu ne?
Kuş herhalde anneciğim.
Maşallah maşallah. Benimki bitti. Benimki bitti. Oh maşallah maşallah.
Ama abininki keçeli boya ya, çabuk bitmiyor o yüzden.
Evet.
Ben olsaydım beş dakikada bitirdim.
Arkadaşlar Azra Eylül nasıl boyadı? Bakın.
Böyle boyadım. Birazcık taşımış olabilir.
Ve içini birazcık boyamayın.
Ben, ben çok beğendim.
Arkadaşlar ben taşırdım.
Sıkıntı yok Berkaycığım, hiç kötü durmuyor.
Ya Azra senin yüzünden oldu. Yetiştireceğim diye oldu. Şöyle alayım şunu. Arkadaşlar buraları bir tık karışık.
Çok güzel bir şey göstereceğim. Böyle yeni bir göstereyim.
Sen onu almaya giderken de bilmiyorum bu arada.
Geldim. Bakın size ne getirdim.
Ana!
Ne çabuk geldin.
Azra'cığım, sen ailemizin yeni üyesini mi getirdin?
Anne bir şey söyleyeceğim. O ana sesi nereden çıktı?
Benden.
E ama senden nasıl çıktı?
Niye? Şaşırdın mı? Ben şaşırınca diyorum ya ana.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın. Ailemizin yeni üyesi.
Bakın. Ay koptu. Neyse bu da şimdi biraz.
Azra Eylül buna bir isim koydu arkadaşlar.
Ada.
İsmi Ada mı oldu artık? Dün ismi farklıydı.
Unuttum o yüzden ada.
Tamam, Ada olsun.
Söyleyeyim mi sana, hatırlatayım mı? Asya.
Aa, evet.
Evet, dün Asya'ydı onun adı arkadaşlar. Bugün Ada oldu. Azra Eylül o ismi unuttuğu için.
Hayır unutmadı.
Hı hı.
Artık Asya değil mi? Benimki de çoktan bitti zaten.
Çok güzel oldu Berkaycığım.
Dur seninkine bakayım.
Azram da bitirdi zaten. Rengarenk. Çok güzel yaptı arkadaşlar.
Ver bakalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Çok komik bir olay oldu. Bunu açmaya şöyle kapağına alışmışım. Bunu böyle yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone unutmayın. Hoşçakalın. Resmi.